Günlerdir alevlerle mücadele ediyor. Öyle ki yangınların bir kısmı Türkiye tarafından da görülüyor. Edirne'ye gidelim şimdi, son durumu öğrenmek üzere Demirören Haber Ajansı muhabiri Ali Can Zeray'dan alalım son bilgileri. Ali Can Zeray, nedir bölgedeki son durum? Evet, Yunanistan günlerdir alevlerle mücadele ediyor efendim. Yangınların büyük bir kısmı Türkiye tarafından da görüldü ve özellikle Yunanistan'daki yangınlarda alevlere de müdahale edilmeye çalışılıyor. Görüntülerden de izlediğiniz üzere orman yangını gitgide büyüyor Yunanistan'da. Birçok hektarlık alan şu anda yangın etkisi altında. Gördüğünüz gibi yoğun dumanlar Yunanistan'dan yükseliyor ve Yunanistan'dan gördüğümüz dumanlar aynı zamanda Türkiye tarafından da görülüyor. Bir Edirne'ye gidelim bakalım son durumu Demirören Haber Ajansı muhabiri Ali Can Zeray'dan alalım. Ali Can Zeray, nedir bölgedeki son durum?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi yangın devam ediyor. 5 gün önce başladı. Batı Trakya, Evros bölgesi, Edirne'nin Meriç ilçesine bağlı Küplü beldesindeyiz. Buradan rahatlıkla görebiliyoruz dumanları. Dediğimiz gibi Dadia Orman Parkı, Orman Parkı ve burada da çok önemli yırtıcı hayvanlar yaşıyor ki onlardan Avrupa'da 4 çeşit, sadece 3'ü bu bölgede yaşıyor. Kara akbaba türünün de sadece bu bölgede yaşadığını söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım Uğur Akagündüz'le birlikte biz Küplü beldesindeyiz. O yangının dumanlarının gözüktüğü alanda şimdi gösteriyor size o bölgeyi. Evet, hemen ilerisi Yunanistan. Meriç Nehri var. Yunanistan'la Türkiye'yi ayıran nehir Meriç Nehri bu bölgede. Tabi tarım arazileri bulunduğu çeltik arazileri Türkiye'nin %61 çeltik ihtiyacını bu bölge karşılıyor. Hemen ormanlık alan var. Yunanistan tarafına baktığımızda birçok noktada yangın çıktı Yunanistan'da ama bu noktadaki yangın çok önemli. Çünkü Avrupa'nın ve Yunanistan'ın en önemli ormanlarından biri. Dadia Parkı var. Milli Park koruma altında. En eski koruma alanlarından biri. Tekrar tekrar söylüyorum. Balkan Yarımadası'nda tek üreyen kara akbaba türü de burada bulunuyor. Tabii yırtıcı hayvanlar da var. Geyikler, kurtlar da var o bölgede. Sürüngen hayvanlar da var. O bölgede hepsi şu anda tabii risk altında. 2 gün önce alevlerin daha yüksek olduğunu söylüyor bölgede yaşayanlar. Helikopterler geliyor, uçaklarla söndürme çalışması yapıldı ama bugün fazla çalışmayı göremiyoruz. Yayına bağlanmadan bir 45 dakika önce bir helikopter gördük. Orada söndürme çalışması yaptı ve tekrar devam etti. O saatten itibaren herhangi bir gelişme yok.
Bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi de sevk edildi. Bölgede söndürme çalışmaları, yerel halk da katılıyor bu bölgedeki çalışmalara, söndürme çalışmalarına. Dumanların bulunduğu alanda zaman zaman ilerleyen bölümlerinde de dumanlar çıkıyor. O dumanlar da yükselmeleri devam ediyor. Karşı tarafta Sofali dediğimiz köy de var. Türk köyü, Dadiya köyü boşaltıldı. Sofali köyü hemen sağımızda, dumanların bulunduğu alan sağ tarafında kalıyor. Türklerin yaşadığı bölge orası. O bölgede de tabi hareketlenme var ama biraz daha uzak kalıyor orman yangını bu bölgede. Dediğimiz gibi önemli bir bölge. Avrupa'nın en önemli ormanlık alanı dedik. Tabi hayvanlar da burada büyük zarar gördü. Ekolojik bir katliam var burada. Yok oluş var aslında. Türkiye tarafına baktığımızda da herhangi bir tedirginlik yaratmıyor. Çünkü Meriç Nehri var. Bu bölgede de tabi askeri bölge tedbirler artırıldı. Önlemler alındı Türkiye tarafından da. Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık da bölgeye geldi. Şu anda incelemelerde bulunuyor. Onu da ekleyelim. Dediğimiz gibi herhangi bir tedirginlik yaratacak bir şey yok. Onun da altını çizelim. Ama yangın devam ediyor. Dumanları görüyoruz çünkü. O dumanlar işte dediğimiz Dadiya bölgesi, büyük bir alan. Yangınla ilgili ne kadar alan yandığı ile ilgili bu bölgede herhangi bir açıklama yapılmadı. Tabii biz de açıklamaların yapılmasını takip ediyoruz. Özellikle bu bilgileri Türkiye yayın yapan internet siteleri var. Oradan topladık ve edindiğimiz bilgiler bu yönde. Herhangi bir açıklama yok bu konuyla ilgili. Yangının ne kadar alanda etkili olduğu ile ilgili. Evet, dediğimiz gibi Yunanistan'da 5 gün önce çıkan yangın, Dadiya bölgesinde çıkan yangın ki tekrar tekrar söyleyelim. Akbabalarının 4 Avrupa'da yaşayan 4 akbaba türünün 3'ü burada ürüyor, burada yaşıyor. Onlardan da en önemlisi kara akbabanın yaşadığı bölge. Ormanlık alan yanıyor ve dumanları da siz de gördünüz, yangında devam ediyor. Yangına Yunan yetkilileri zaman zaman helikopterlerle müdahale ediyor diyelim. Edirne'den, Yunanistan sınırından tekrar sözü stüdyoya, merkeze size bırakalım.
Efendim, AK Parti kurmayları bugün Cumhurbaşkanı